Merhaba arkadaşlar. Okulları da çok etkileyen yeni bir varyant var biliyorsunuz ki Omikron varyantından da hızlı yayılıyor. Tüm ayrıntılarıyla şimdi sizlere aktaracağız. Bununla alakalı yeni gelişmeler yaşandı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki zaten Omikron varyantı çok hızlı bir şekilde yayılıyordu ve Omikron varyantının yayılmasıyla tüm dünya yeniden tedirgin oldu ve yeniden kapanmaları, kısıtlamaları getirdi. Ve Omikron varyantının bir alt varyantı çıktı. Bu alt varyant yani B A nokta iki varyantı normal Omikron varyantından çok daha hızlı yayılıyor. Zaten biliyorsunuz ki Omikron varyantı çok hızlı bir şekilde yayılıyordu. Şu anda bu haberi önemsiz olarak düşünebilirsiniz. Ancak bir ay sonra bu haber veya bir buçuk ay sonra bu haber tüm dünya için gündem olabilir. Yani nasıl gündem olabilir? Şunu belirtelim, Omikron varyantı ilk başlarda çıktığında biliyorsunuz ki tüm dünyaya tam anlamıyla yayılmamıştı. Ve yayılmamasıyla beraber aslında bu kadar da önemli değildi. Ancak yayıldıktan sonra tüm dünya için önemli oldu. O nedenle baktığımızda bu varyant, yani Omikron varyantının alt varyantı B A nokta iki varyantı şu anda gerçekten çok kritik bir varyant. Yani bu da önümüzdeki günlerde özellikle bir, bir buçuk ay içerisinde gene tüm dünyada yeni bir dalgaya, yeni bir yayılma nedeni olabilir. Yani, e, tüm dünyada ciddi bir şekilde yayılabilir. Bu varyant çok hızlı bir şekilde yayılıyor. Omikron varyantına göre daha hızlı yayılıyor ve baş dönmesi semptomlarından birini gösteriyor. Yani baş dönmesi oluyor bunda çoğunlukla. O nedenle önümüzdeki günlerde, e, bu yeni varyantta tüm dünya yeniden etkilenebilir ve etkilenmesiyle beraber yeni bir dalga gelebilir. Yeni bir dalganın gelmesi zaten yeniden kapanmaların, kısıtlamaların gelmesi anlamına geliyor ki artık sağlık sistemi de bunu, e, çok kolay bir şekilde kaldıramayacak gibi gözüküyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.